Yok. Şey aldı başına gidiyor. Pahalılık aldı başına, bir şey alamıyoruz. Ne markette hiçbir şey. Hiçbir şey yok.
Hayattan memnun değilsiniz.
Hayattan memnun değiliz. Niye çalışmıyor genç?
Emekli misiniz?
Ben emekliyim. Yani ha şimdi maaşı işte 17 lira edecek. 17 lira markete gidip ne alacağım? Hiçbir şey yemiyoruz evde. Ne tavuk ne köfte yemiş, hiçbir şey. Hadi iki salatalık bir şey. Dur aç daha iyi.
Peki umudunuz var mı? Yani düzelir mi sizce?
Hiç de düzelmez. Bence yok. Bence düzelmez. Bilmiyorum. Bak iş yok. Ben de bir tane evladım. Bak hani iş. Torpiller işleri alın. Hep bizimkiler 30 lira aşağıya.
Değil mi? Peki çok
Ben sorarım zamanı geldiğinde. O kadar diyorum.
İnşallah. Hayırlısı diyelim.
Hiç hayırlısı olsun.
Teşekkür ederim.
Düzelecek, her şey düzelecek.
Umut önemli. Umudu kaybetmemek lazım.
Umudumu kaybetmiyorum. Hiçbir zaman da kaybetmeyeceğim.
Değil mi?
Allah'tan da ümidimi hiçbir zaman kesmedim, kesmem de.
Kesinlikle.
Çok şükür bugünümüze de. Yani şükrettikçe çoğalacak.
Aynen.
Biz de şükrediyoruz halimize. Yapacak bir şey yok.
Kesinlikle.
Allah yardımcımız olsun.
Aynen.
O bir de ev kiraları işte biraz pahalı. Yani evi olmayanlara da Allah yardım etsin. Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Ama insanlarımız da iş beğenmiyor.
Bir şey söyleyebilir miyim? Ev kiraları dedi bak, ev kiraları dedi.
Evet, evet.
Hanımefendi ev kiraları dedi. Benim evim var, ben ev sahibiyim.
Evet.
Ve de kiracımın ben ne kadar para alıyorum onu ispatıyla göstereceğim hanımefendiye. İspatıyla. İşte al size ev kiracısı. Çok pahalılık var diye diyorsunuz.
Ama herkes sizin gibi olmayabilir.
Hayır, herkes bizim gibi şey olmayabilir. Evet.
Ya belki
Hep ev kiracılarından bahsediyorlar.
evet.
Benim aldığım parayı göstereceğim.
Ev kirası da pahalı demek istiyorum.
Bunu reklam da edeceğim. Evet kardeşim, şimdi ispatlıyorum. Bak gözünüzden görün. Ahan ispatı. Daha yeni atmış.
Ne kadar?
Bak yemekle bitiremezsin. Burada. Çek. Çek kardeşim.
Yaklaşsana, çeker misin?
Çek kardeşim. Çek. Çek kardeşim. Buyur. Ahan aldığım paraya bir bak. Allah'ını seversen yemekle bitmiyor.
4000 4 4550 lira.
Bir çift ayakkabı alamadım. Evet. 6. kat dubleks.
O da geçen yıl oldu.
O da geçen yıl oldu. Geçen yıl oldu.
<laughs>
Siz öyle yaptınız belki.
Aa.
Biz yaptık.
Ya biz öyle yapıyoruz ya. Ya biz öyle ne oldu?
Sizin gibi.
Sustunuz değil mi? Bak şey böyle.
Adam
Tamam da siz öyle ama sizin gibi insanlar olsa zaten Türkiye böyle olmaz.
Hayır. Hayır biz öyle.
Bak.
Ama bizim insanlarımız yapıyor canım.
Ne güzel bak.
Bir markete gidiyorsun, bir marketten
Bu kadar basit.
2 milyar aşırı 20 milyar ispatı.
alıyorum. Düşün ya, bir markete gidiyorsun, bir otomatik orada atıyorum 300 lira. Öbürüne gidiyorsun 250 lira.
Evet yani.
Biraz bizde de var yani.
Ya şu anda ben şimdi vereyim 12 milyar da ev sahibi bayının Ağustos'un şeysi de 20 lira.
Evet.
Dur deyip üzerinden çık dedik onu oyladım.
Biz kiracıdan dedik ki
Kiracı da ev sahipleri de
Yani niye amca
7.000 8.000 olsa da
önemli. Ev
konuşuyor ben daha onu
razıydık.
Allah razı olsun.
bırakayım?
He?
Niye amca öyle diyor? Bizim 12 liradan 20 lira adam yapıyor.
Ama biz aldığımızı diyoruz, seninkini değil mi?
Sen de yap.
Bak burada mağdur olan ev sahibi de var, mağdur olan
Ben de ne alaka şimdi? Yok ne alaka şimdi?
Evet, evet, evet.
kiracı da var.
Yani insafımıza kalmış bir şey.
Değil mi?
Allah
Tabii.
Yani
yardımcımız olsun.
Yani siz aldığınız şu an kirayla bu tarafa değil öteki tarafa yatırım yapıyorsunuz.
aynen.
Kesinlikle.
Öyle düşünün. <laughs> Yani
Kesinlikle. Şükürler olsun onu da veriyor yani. En azından zamanında ödüyor ama. Tabii onu ödemeyen daha ne ödeyecek?
yani yapacak bir şey yok.